Herkese merhabalar, güncel Tarım Kredi Market fiyatlarını hep birlikte inceleyelim. 1 kilogram Anadolu Osmancık pirinç 24,50. Güney marka 1 litre ağırlığındaki yağlı sütün paket fiyatı 14,50. 2,5 kilogram ağırlığındaki pilavlık bulgurun fiyatı 40 lira. Tarsüt marka 600 gram ağırlığındaki klasik peynirin fiyatı 45 lira. 2 litre ağırlığındaki Anadolu ayçiçek yağının fiyatı 65 lira. 2 kilogram ağırlığındaki Anadolu unun fiyatı 22,25. Duranlar marka 650 gram ağırlığındaki köy peynirinin fiyatı 46,50. 400 gram ağırlığındaki fındık parçacıklı kakaolu kremanın fiyatı 36 lira. 350 gram ağırlığındaki tam yağlı Erzincan tulum peynirinin fiyatı 47 lira. Anadolu Birlik'ten 1 kilogram ağırlığındaki pilavlık bulgurun fiyatı 15 lira. Tunaş marka 600 gram ağırlığındaki tahinin fiyatı 38 lira. Anlık olarak market indirimleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 5 kilogram ağırlığındaki Destan marka toz şekerin fiyatı 104 lira. 200 gram ağırlığındaki karabiberlerin paketleri 35 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta 525 gram peynir çeşitlerinin fiyatları 53 lira. 800 gram ağırlığındaki cam kavanozdaki üzüm pekmezi 38 lira. Tunaş markasına ait 500 gram ağırlığındaki helva çeşitleri 20 lira. 4 litre halindeki Elit markasına ait bulaşık deterjanının fiyatı 46 lira. Duru markasına ait 600 gram ağırlığındaki banyo sabunu çeşitleri 35 lira. Familia marka 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 126 lira. 7 kilogram ağırlığındaki Peros markasına ait beyazlar ve renkler için deterjanın fiyatı 100 lira. Kooperatif marketlerde bu hafta 1 kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin fiyatı 26 lira. Elit markasına ait 1,5 litre ağırlığındaki yüzey temizleyici çeşitleri 11 lira. L boydaki 9 gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 50 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 350 gram Seydoğlu cevizli helva 20 lira. 850 gram ağırlığındaki süzme çiçek balının kavanoz fiyatı 85 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta kavurmanın kilogram fiyatı 196 lira. Elit markasına ait 4 adetten oluşan güzellik sabunu çeşidinin fiyatları 11 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Karadeniz siyah çayın fiyatı 65 lira. 500 gram ağırlığındaki Çaykur tiryaki çayın fiyatı 37 lira. Tarsüt marka 250 gram ağırlığındaki peynir çeşitlerinin fiyatları 25 lira. Tarım Kredi marketlerde 2 kilogram toz şekerlerin paket fiyatları 35 lira.
Torku marka 850 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 49 lira. 1 litre ağırlığındaki Torku marka yarım yağlı süt 16 lira. Tam yağlı olanın fiyatı 17,50. Özlem markasına ait fermente dana sucuğun kilogram fiyatı 175 lira. Elit marka 200'lü peçetenin fiyatı 11 lira. Seyidoğlu markasından 2 kilogram ağırlığındaki vişne ve çilek reçeli çeşitlerinin fiyatları 80 lira. Marmara Birlik'ten 500 gram ağırlığındaki vakumlu siyah zeytinin fiyatı 20 lira. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.